Sesini enstrüman gibi kullanmayı öğren. Gitar çalarak, ritim atarak, akorlara basmadan, ritmi takip ederek. O zaman ne yapıyoruz? Volkan Konak'tan Yarim Yarim şarkısını yapıyoruz. Önce sadece bir akor alalım. Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Giyin demir çarık gel ardın sıra, dağlara, çöllere, yollara. Diyardan diyara bir yol sor beni, yarim yarim, bul beni yarim yarim, e gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, e çöz beni yarim yarim, ah beni beni, ah beni beni. Sen kağıt ol, ben de kalem, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, e çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Diyardan diyara bir yol sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, e gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kağıt ol, ben de kalem, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, e çöz beni yarim yarim, ah beni beni, ah beni beni. Diyardan diyara bir yol sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, e gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kağıt ol, ben de kalem, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, e çöz beni yarim yarim, ah beni beni, ah beni beni. Sen kağıt ol, ben de kalem, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, e çöz beni yarim yarim, ah beni beni, ah beni beni.